Nasılsın abicim?
Sevgili dostlarımız.
İyiyim çok şükür. Sabah sekizde geldik işte. Mesut Beyler maşallah. Sayın Müdürüm. Nasılsınız, iyi misiniz? Kutlu olsun. Ee, Aşkın Bakın. Merhaba hocam. Aşkın Bakın çelenk sunmasını şimdi verdim canlı yayın T R T'den. Şimdi buraya Ahmet Özgün'e geldim.
Eyvallah.
Çelenki koydu. İstiklal Marşı başladı. Dedim şimdi Ahmet Özgün buradan devam ediyor.
Eyvallah tabii. Baştan daha koyayım.
Günaydın.
Günaydın Sayın Bakan. Sayın Milletvekili.
Olsun, nasılsınız?
Sevgili vekilim size de günaydın.
Bayramımız kutlu olsun hepimizin.
Yok, bizden bayramımız kutlu olsun. Bizden ölen bir
Seyrettin mi yaptın?
Tamam, tamam, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yürüyüşte şey yaptık ya.
Sayın Vekilim.
Bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim çok şükür, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Vekilim sesini duydun mu?
Ablam iyi bayramlar.
Hani bakayım.
Ablam. Hep beraber inşallah.
Bak bakayım.
Baktık, baktık gel ablam benim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abim benim.
Gençler, esas sizin bayramınız kutlu olsun. İyi misiniz?
Ersin abi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Ya isterseler gelmesinler. Çok umurumdaydı yani. Hayır ya. Olur mu? Herkes görevini yapacak.
Oo, kalpaklar malpaklar filan. Oh, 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 oh.
Yandı yandı. Hayırlısı hemen Ersin abi.
Gördüm seni.
Geldim başladım.
Bayramınız kutlu olsun. Sevgili gençler, sevgili gençler. Evet, her zaman.
Yanında hiç.
Doğum günü de kutlu olsun bu arada. on dokuz Mayıs kızı doğum günü. Gökhan teşekkür ederim. Sağ ol. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Bayramın kutlu olsun. Aa öyle mi? İkinizin de Gülay'ın da doğum günü. Doğum gününüz kutlu olsun. Bak bayram çocuklarısınız. Ne güzel. Bayram çocukları onlar.
Tablonu saldım.
Olayın onunla bir alakası yok. Aydan geldik, kuyuya gidiyoruz. Kul kulun derdini sormaz mı? Kul kulun hakkını sormaz mı? Onu zaten biz sizin için yaptık. Denedik, gene deneriz. Gene deneriz. Bunun sivili müdürü yok. Gene deneriz. Şehadet çektik.
Yapıyoruz, yapıyoruz, deniyoruz, deniyoruz, olmuyor. Bayramımız kutlu olsun. Müsaadenizle birkaç adım geri alabilir miyiz sizi? Takip edeyim. Çelenk de buradan gelecek. Şöyle bu ana koridoru açalım.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Maşallah. Günaydın efendim. Ne yapıyorsunuz?
Ey hocam be, ey hocam be. Artık gözlerimi de görmüyorum.
Virüs mü girdi şey, bu şeylik var yani bugün makinede. Valla. Bakalım bir kere oğlana bak.
Ses deneme. Sayın
İyi bayramlar.
Hepimize.
Beşer
Sayın protokol mensuplarımızı ve kıymetli katılımcılarımızı birkaç adım geriye davet ediyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gel, gel bakalım. Gel bakalım şöyle. Şöyle alalım seni araya. Şöyle araya alalım ha. Araya alalım şöyle. Tamam.
Valimiz Sayın Recep Soytürk tören alanına teşrif etmişlerdir.
Yeni valimiz. Evet. Günaydın herkese. Günaydın. Gel bakalım böyle.
Abi nasılsın? İyi çok şükür.
İyisin inşallah.
Devam, koşturuyoruz. Buradan şimdi hemen aşağı.
Aşağıya.
Bir tiyatroya.
Orada
Akşam şey var.
Dört buçukta motorcular var.
Nerede motorcular? Nerede?
Bize yazmamışlar ama gene motorcuların bir gösterisi var.
Gene mi yürüyecekler?
Ondan sonra akşam Tekirdağ'dan yürüyüş.
Kaçta?
Beş buçukta.
Beş
Orada olacağız. Ondan sonra artık oradan yürüyüş gelecek aşağıya.
Altıda mı? Küçük sahneye mi büyük sahneye?
Büyük sahne. Evet. Ondan sonra işte gece saat on ikiye bire kadar devam eder.
Ha, bütün gece, bütün gece.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Gençlik ve Spor İl Müdürüm, saygıdeğer protokol mensupları, kahraman gazilerimiz, kıymetli gazi ve şehit yakınlarımız, değerli katılımcılar, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz altıncı yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelengin anıta sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, kapanış. Atatürk anıtına çelenk sunulacaktır. Tekirdağ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü çelengi. Arz ederim. Sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Bayrak flama ekipleri hazır ol. Bayrak flaması. Dikkat!
Dilekçi biraz ileride. Dilekçe.
Bayrak filamı al.
Mesajları aktarıyorum. Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Osman Aşkın Bak'ın on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama mesajı okunacaktır. Arz ederim. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yakılan milli mücadele ateşi Türkiye yüzyılında da yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Türkiye'nin gücü gençliği bugün o ruha sadakat ile sahip çıkıyor. Aklı, kalbi ve ruhuyla bilimden sanata, spordan gönüllülüğe Türkiye yüzyılına iz bırakıyor. Bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadelemizin tüm kahramanlarını ve aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Aziz milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutluyorum. Doktor Osman Aşkın Bak, Gençlik ve Spor Bakanı. Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama mesajı okunacaktır. Arz ederim.
Aziz milletim, kıymetli gençler. Bugün Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşımızı başlatmak üzere Samsun'a çıkışının yüz altıncı yıl dönümü. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal'in Türk gençliğine armağan ettiği on dokuz Mayıs, ecdadımızın inançla, azimle ve kararlılıkla başlattığı bağımsızlık mücadelesinin ilk adımının atıldığı tarihtir. Bizler de ecdadımızın kutsal bir emanet olarak bıraktığı vatana ve cumhuriyete sahip çıkıyor, ilelebet payidar kalacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni her alanda ileriye taşıyacak ve yüceltecek adımlar atıyoruz. Gençlerimizi yalnızca geleceğin mimarları olarak değil, değişimin itici gücü olarak da görüyor, medeniyet mirasımızı yüreğinde taşıyan Türk gençliğinin enerjisi, azmi ve hayalleriyle yaşadığımız çağa Türkiye yüzyılı damgası vuracağına yürekten inanıyorum. Türkiye'nin geleceğinin inşasında gençlerimizin enerjisini heba edecek, kısır tartışmalarla ülkemizin kaynaklarını boşa sarf edecek hangi sorun varsa çözüyor ve onu kalıcı olarak yok ediyoruz. Gençlerimize barış ve huzur dolu, yüksek teknolojilerle donatılmış, müreffeh bir ülke bırakma sözümüzü yerine getirmek için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Bilimden sanata, spordan tarıma, diplomasiden nükleer teknolojilere kadar her alanda gençlerimizin potansiyellerini keşfetmeleri için onlara imkanlar sunuyor. Büyük ve güçlü Türkiye idealimizi hayata geçirmek için gençlerimizle birlikte el ele, kol kola yürüyoruz. Düşlerini hayata geçirmek için azimle çalışan ve asla pes etmeyerek ecdadından aldığı, devraldığı medeniyet mirasını daha da yüceltmek isteyen her bir gencimizi sonuna kadar desteklemeye devam edeceğiz. Güçlendikçe merkez ülke konumuna gelen ve attığımız adımlarla konumunu pekiştiren Türkiye'nin her başarısında gençlerimizin hakkını teslim ederek onlar için daha çok çalışma ve başarma azmini her zaman canlı tutacağız. Bu düşüncelerle on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tekrar kutluyor. Başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal olmak üzere Kurtuluş Savaşımızın bütün kahramanlarını saygıyla anıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Tekirdağ milletvekillerimizden Gökhan Diktaş, Çiğdem Koncagül, Faik Öztrak ve Cem Avşar kutlama mesajı göndermişlerdir. Sayın milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer katılımcılar, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama töreni saat onda sahil dolgu alanı Amfitiyatro'da yapılacaktır. Bilgilerinize sunulur. Sayın Valim, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları çerçevesinde düzenlenen çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Ersin baba.
Sağ ol kardeşim benim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Dur şuraya çelengi koyalım.
Tamam. Hadi. Hadi bakalım.
Bir saniye.
Evet. Merhaba, teşekkür ederim. Günaydın başkanım. Günaydın. Günaydın efendim. Günaydın. Hadi bakalım, günaydın. Günaydın efendim. Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Evet, şöyle geçelim bakalım. Şöyle bir geçeyim abi. Evet. Şöyle geçebilir miyiz?
Evet, C H P gelsin.
Hadi bakalım.
Buyurun abla, C H P.
Geç abi. Geç abi.
Abi gelin biraz daha istersen.
Gelelim.
Ocak abi.
Gel.
Ocak abi gel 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 abi. Geri gelelim arkadaşlar. Geri gelelim.
Geri gelelim. Yola kadar atın kendinizi. Atın yola kadar. Evet. Ayşe azıcık geri çık güzelim. Evet.
Biraz daha geriye
Biraz daha geri.
Gelin biraz daha. Gelin biraz daha. Evet. Hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım. Evet. Çektim abi, çektim. Çektim abi, çektim. Çektim baba, çektim. Çektim abi, çektim. Çektim abi, çektim. Hadi bakalım. Öyle mi? Hadi bakalım. Hadi. Evet, gelin bakalım. Açın bakalım ortayı şöyle. Evet arkadaşlar. Kardeşler.
Bence bu tarafı doldurun da.
Bırak, bırak, bırak düzenleme için fotoğraf çekelim.
Birkaç kişi böyle geçsek daha iyi olacak. Abi sizi de alalım öyle.
Tamam.
Aya, ayağımın altına birisi girdi.
Tamam abi, çekiyorum.
Aya, ayağımın altına birisi girdi.
Tamam, thank you.
Anlamadım.
Oo.
Oo, oo maşallah. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır.
Biraz geri al gelsin.
Ne diyor? Burası çıkmadı mı?
Biraz geri.
Çektin mi kardeşim?
Bir daha alıyorum başkanım.
Hadi bakalım bir daha. Tamam tamam.